Merhaba, bu videoda sizlere Salesforce'da liste görünümlerinin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını ve iş süreçlerinize göre nasıl özelleştirebileceğinizi anlatacağım. Liste görünümleri Salesforce'daki objeler üzerindeki kayıtları hızlı bir şekilde filtreleyip gruplandırmanızı sağlayan araçlardır. Şu an ekranda görmüş olduğunuz liste görünümü contact objesi üzerindeki son görüntülenen kayıtlar listesidir. Son görüntülenenler listesi Salesforce'un standartında olan bir listedir ve Salesforce bu liste görünümünde düzenleme yapmanıza izin vermez. Sizler sağ tarafta yer alan çark ikonuna tıkladığınızda karşınıza çıkan New seçeneğini tıklayarak kendi isteklerinize göre yeni bir liste oluşturabilirsiniz. Liste görünümünü oluştururken öncelikle liste adını ilgili kısma yazmalısınız. Örnek olarak oluşturduğumuz liste görünümüne tüm kişiler adını verebiliriz. Alt kısımda ise eğer yetkiniz varsa bu liste görünümünü kimlerle paylaşacağınızı seçebilirsiniz. Seçimi şimdilik sadece benim görebileceğim şekilde yapıyorum. Oluşan listede sağ tarafta görmüş olduğunuz kısım liste görünümü üzerinde filtreleme yapabileceğiniz kısımdır. Benim oluşturduğum kayıtlar dışındaki kayıtları da görüntüleyebilmek için Filter by Owner filtresinde All Contact kısmına tıklıyorum ve filtreyi kaydediyorum. Böylece artık başkalarının oluşturduğu contact kayıtlarını da listemde görebilirim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi liste görünümü üzerinde Name, Account Name, Phone, Email, Title gibi alanlarımız var. Bu alanlar objemizin üzerinde yer alan alanlardır. Kontrol çarkına tıkladığınızda karşınıza çıkan Select Field to Display kısmına tıklayarak listede yer alacak alanları düzenleyebilirsiniz. Sağ taraftaki Visible Fields kısmında listede sütun olarak yer alan alanları, sol taraftaki Available Fields kısmında ise obje üzerinde listeye ekleyebileceğiniz mevcut alanları görebilirsiniz. Ortadaki butonlar yardımıyla ekleme çıkarma yapabilir. Sağ taraftaki butonlar ile de alanların listedeki yerini konumlandırabilirsiniz. Ben bu örnekte görmek istediğim Created Date ve Account Type alanını Visible Fields kısmına taşıdım ve Account Type'ı en başta görmek istediğim için Account Type alanına tıklayıp sağ taraftaki butonlar yardımıyla en üst kısma taşıyorum. Save butonuna tıkladığımda eklediğim Account Type ve Create Date alanlarını görebilirsiniz. Sütunların üzerine tıkladığınızda içerisinde yer alan kayıtları alfabetik veya numerik olarak baştan sona veya bir kez daha tıklarsanız sondan başa olarak listeleyebilirsiniz. Liste görünümü kontrol çarkındaki Clone seçeneği ise mevcut olan liste kaydındaki sütun ayarlarını ve filtre ayarlarını kopyalayıp yeni bir liste görünümü elde etmenizi sağlar. Yeni oluşturacağım liste görünümünde son üç gün içinde oluşmuş kayıtları görüntülemek istediğim için liste ismini son üç günde oluşturulan kişiler olarak giriyorum. Save butonuna tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi filtre ayarları Ve mevcut sütunlar aynen kopyalanmış oldu. Üzerinde olduğum filtreler butonuna tıkladığımdaki ekranda Add Filter yazısına tıklıyorum. Son üç günde oluşmuş kayıtlar için ihtiyacım olan Created Date alanını field listesinden seçiyorum. Value kısmına Last three Days yazıp filtreyi kaydettiğimde ise listede sadece son üç günde oluşmuş kayıtlar listelenmiş oluyor. Bu filtreye ek olarak son üç günde oluşmuş ve title'ı aktör olan kayıtları görüntülemek istiyorum. Tekrardan filtre ekleme butonuna tıklıyorum ve yeni filtrelenecek olan alanın adı olarak title'ı seçiyorum. Seçtiğim title alanı pick list alanı olduğu için pick list değerleri karşıma çıkıyor. Bu değerlerden aktör olanı seçiyorum ve tekrardan filtremi kaydediyorum. Görmüş olduğunuz listede son üç günde oluşmuş ve title'ı aktör olan kayıtlar listeleniyor. Liste görünümü kontrol çarkı üzerinde yer alan Rename seçeneğine tıklayıp listenizin adını düzenleyebilirsiniz. Artık bu kaydın adını son üç günde oluşturulan aktörler olarak güncelleyebiliriz. Aynı şekilde çark üzerinde yer alan Sharing Settings seçeneğine tıklarsanız videonun başında bahsettiğim yetkisi olan kullanıcıların listeyi kimlerle paylaşabileceğini seçebildiği ekranı göreceksiniz. Bu ekrandaki ilk sıradaki şıkkı seçerseniz sadece listeyi siz görürsünüz. Ortadaki şıkkı seçerseniz sistemdeki bütün kullanıcılarla listeyi paylaşmış olursunuz. En alttaki seçenekte ise listeyi spesifik olarak daha önce oluşturduğunuz bir grup kullanıcıyla veya belli bir roldeki kullanıcılarla paylaşabilirsiniz. Örneğin bu listeyi danışman ve stajyer danışman rolündeki kullanıcılarla paylaşabiliriz. Liste görünümü kontrol çarkı üzerinde yer alan Edit List Filter seçeneğine tıklayarak da filtreleme ekranına ulaşabilirsiniz. Son olarak ise oluşturduğunuz liste görünümünü silmek istediğinizde çark üzerindeki Delete seçeneğine tıklayarak oluşturmuş olduğunuz liste görünümünü silebilirsiniz. Liste görünümünü silmeniz herhangi bir kaydı silmenize yol açmaz. Liste görünümleri sadece kayıtları filtrelemenizi ve gruplandırmanızı sağlayan araçlardır.